Bera. Merhaba. Kolay gelsin Bera. O ne? Bera bu neydi? Polis. O ne? Babam o ne? İşçi.
İşçi.
İşçi. Evet. O ne? Postacı. Bu postacı.
Tamirci.
O ne? Tamirci mi? Tamirci. Tak bakalım tamirci. Aferin oğluma. Bravo. Evet. O ne babam?
Doktor.
Doktor mu? Doktor ne yapıyor?
Özü.
<laughs> Öksür. <laughs> Yaptın mı? Aferin. O ne?
Altı.
Aşçı. Aşçı ne yapıyor babam? Aşçı ne yapıyor?
Altı. Su.
Pişiriyor. Yemek pişiriyor. Evet. O ne? O ne babam? O ne? Bu ne? Bu ne? Öğretmen. Alkış. Bir alkış yap. Alkış yap bir. Bir alkış yap önce. <laughs>